Merhabalar, yeni bir yayına hoş geldiniz. 1 Eylül sabahındayız. 1 Eylül 2023. Bugün sizlere Çorlu'daki Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı Gölbaşı olarak bilinen parkta, şöyle fotoğrafında şey yapayım, göstereyim yan tarafta. Evet, burası Çorlu'dan İstanbul istikametine giderken dönemin Çorlu Belediye Başkanı Sayın Ünal Baysan tarafından kazandırılan, aslında burası su birikintisiydi. Su kaynıyordu burada. Çöplük, atık bir yerdi. Daha sonra herhalde bir 10 sene önce kadar Sayın Ünal Baysan'ın bir projesi bu. Burada bir doğal gölet oluşturuldu. Hem yer altından su kaynıyor hem de yağmur suların birikmesiyle böyle bir çok güzel bir gölet yapıldı. Etrafında piknik alanları, işte orta ve alt gelir grubu diyeceğim ama orta gelir grubu da kalmadı. Alt gelir grubu bizim gibi fakirlerin, garibanların gittiği hafta sonu işte ailece piknik yaptığı, etrafında bir tur attığı bir yer Büyükşehir Belediyesi'ne devredildi kanun gereği 2014 yılında. Ha, demek ki bayağı 15 yıl olmuş bu yapılalı. Dolayısıyla Büyükşehir Belediyesi'nin sorumluluğunda, Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi de Cumhuriyet Halk Partili. Bu yayının başında tabii Cumhuriyet Halk Partili belediyede bir bardak çay 18 lira nasıl olur deyince de şimdi Cumhuriyet Halk Partililer ateş püskürüyor. Niye belediyenin ismini veriyorsun? Artık partiler de neredeyse tabu konumuna geldi. Dokunamıyorsun. Ne Cumhuriyet Halk Partili diyebiliyorsun ne AK Partili. Belediye desen sıkıntı yok. Neyse, konuya dönersek bu kırmızı okla gösterdiğim yerde de ta o zamandan, yani 10 yıl öncesinden bu park oluşturulduktan yanılmıyorsam bir iki sene sonra böyle oraya güzel bir kafe yapıldı. Aynı zamanda restoran, işte ızgara gibi çeşitli yiyecekler de var. O dönemde Çorlu Belediyesi tarafından özel firmaya işletme olarak devredildi. Olabilir, belediye kanununda bunlar da var. Birçok belediye bazı tesislerini kendisi yetişemediğinde özel firmalara ihale usulüyle kiraya veriyor. Ama bu alan komple bizim, hepimizin, yani vatandaşın, halkın, belediyenin bütün mal varlıkları belediye başkanlarının, meclis üyelerinin değildir, vatandaşındır, halkındır. Bunun altını bir kez daha çizelim. Bu alan komple hepimizin. Biz sadece bu alanı ve işte belediyenin diğer mal varlıklarını işletmesini 5 yıllığına birilerine diyoruz ki siz yönetin. Bu alanda kanun gereği 2014 yılında Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'ne devredildi ve şu anda tabelasına, kapısından içeri girdiğiniz zaman Büyükşehir Belediyesi parkına giriyorsunuz. İçeride de bir özel işletme var, Göl Restoran.
Geçtiğimiz gün, dün daha doğrusu böyle bir yolumuz düştü. Dedik hadi bir bakalım bir bardak çay içelim. Zaten bizim gelir grubumuzdaki bir kişinin oraya gidip de yemek yemesi ya da ne bileyim çayın haricinde başka bir şey içmesi bugünkü ekonomik şartlarda maalesef hayal. Hayallerimizi bile gerçekleştiremedik. Bir çay içelim dedik. Neyse hemen şöyle bilmiyorum görebiliyor musunuz? Kırmızı ok işaretli kapalı mekan da değil. Onun yanında ağaçların altında işte böyle doğal oluşturulmuş göletin kenarında bir bardak çay. Burası İstanbul Boğazı falan değil ya da Marmara Denizi'nde ne bileyim Marmara Ereğlisi, Süleymanpaşa, Şarköy deniz kenarında bir yerde değil. Karadeniz'de değil. Yani İstanbul Boğazı, Çanakkale Boğazı da değil. Çorlu'nun İstanbul çıkışında bir dönem çöplüktü. İşte böyle güzel bir mesire alanı belediye tarafından yapıldı. Burada bir bardak çay içtik. Tamam güzel, çayı eleştirmiyoruz. Sonra işte hesabı istedik, 36 lira dediler iki bardak çay. Nasıl yani dedim. Hemen şöyle makbuzunu da aldım. Dedim bir şey alabilir miyim? Kredi kartıyla ödedik tabii. 36 lira nakit para olmayınca cepte bu devirde işte borçla içiyoruz iki bardak çayı bile. Maalesef biz emekliyiz, gazeteciyiz. Gelir durumumuz artık açlık sınırının altında olduğu için dün akşam memur ve emeklilerin zam oranı da açıklandı. Zaten biz açlık sınırının altında yaşayan vatandaşlarız Türkiye Cumhuriyeti'nde ve belediyenin hepimize ait. Yani bu belediyenin tesisleri vatandaşın kendi malı. Yetki verdiğimiz belediye başkanı da başka birine yetki veriyor. Ekranda görüyorsunuz iki bardak çay 36 lira. Nasıl yani dedim. Neyse işte bir şey aldık, dekont aldık. Sosyal medyada paylaştık. Dedik ki Cumhuriyet Halk Partili belediyenin yönettiği bir şehirde belediye ait bir parkın içinde ihaleyle özel şartnameyle verilmiş bir bardak çay 18 lira. 18 lira yani işte basit bir göl, bir kez daha söylüyorum, İstanbul Boğazı, Çanakkale Boğazı, deniz manzaralı herhangi bir şey değil, herhangi bir tarihi mekan değil, Bodrum değil, Marmaris değil, Ege'de, Akdeniz'de bir sahil şeydi, 18 lira. Neyse ödedik tabii, ne yapacağız, itiraz mı edeceğiz? Sonra sosyal medyada paylaştık. Sağ olsun Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Kadir Albayrak'ı da etiketlemiştim ben. Yaklaşık 2 saat sonra bir görevli aradı. Dedi ki Ercan Bey böyle böyle bir şey paylaşmışsınız. Başkanım da bunu görmüş. Bana da bunun sebebini açıklayın demiş sağ olsun. Açıkladı arkadaş. Dedi ki orası ihaleyle verildi. İhale şartnamesinde de fiyatla ilgili bir madde yok. Dolayısıyla biz fiyatlara müdahale edemiyoruz. Nasıl yani?
Yani ben şimdi belediye başkanı olacağım, ihaleye çıkacağım, oradaki fiyatlara herhangi bir müdahale edemeyeceğim. Nasıl verdiniz peki? İşte çok teferruatta bilmiyor. Hatta burada bir bardak çayın 18 lira olduğunu tahminime göre Büyükşehir Belediye Başkanımız Kadir Albayrak ve ilgili işte sorumlu müdür neyse arkadaş da bizim haberimizden sonra, yani o paylaşımdan sonra öğrenmiş. Onlar da şaşırmışlar anladığım kadarıyla, bilmiyorum. Onlar da biz de yeni öğrendik 18 lira olduğunu dedi. Yani böyle bir kontrolsüz, böyle bir vurdum duymaz, böyle bir başıboş bir yönetim şekliyle birisine ihale veriyorsun. Adam 50 lira dese 50 lira yani, yapacak bir şey de yok. Kimin burası? İşte belediyenin. Kim işletiyor? Özel bir firma. Ha, özel olursa öyleymiş, öyle olurmuş. Şimdi birçok CHP sevdalıları, yani kusura bakmasınlar ama özellikle IQ'su 70'in altında ya da 70-75 arasında olanlar ya da çok partiye sevdalılar diyorlar ki ya özel işletme olur kardeşim, sen git bir de İstanbul'da Dolmabahçe'ye bak, bilmem şuraya bak, buraya bak, AK Partili işte hükümetin işlettiği yerlere bak, orada su 50 lira. Ya dalga geçmeyin, bizim aklımızda dalga mı geçiyorsunuz kardeşim diyeceğim ama demeyeyim hadi. Ben sonra şey aradım, Çorlu işte Kahveciler Odası Başkanı Sayın Yıldız Filiz, sonuçta devletin bu konuda resmi birimleri var, odaları var. Kahveciler Odası'ndan da fiyatı aldım. Dedim ki ya başkanım sizde ne kadar bu fiyat normalde? Şöyle eğer onu da ekleyebilirsem. Evet, işte burada Kahveciler Odası Sayın Yıldız Filiz'in bana göndermiş olduğu resmi fiyat listesi mühürlü. Tekirdağ Esnaf Sanatkarlar Odası tarafından da onaylanıyor anladığım kadarıyla. Yani Kahveci Odası bağlı olduğu şeye fiyat listesini gönderiyor. Onlar da onaylıyorlar. 6 Temmuz 2023 tarihinde diyeceksiniz ki ya bir çaya mı takıldın? Ya burada mesele bir çay değil. Burada mesele yönetememezlik, vurdum duymazlık, ilgisizlik, vatandaşın içine düştüğü durum. Yani bunun kıstası hani bir dönem işte videolar var ya, Sayın Recep Tayyip Erdoğan ekonomiyi bir çay bir simitle açıklıyordu. Ekonomik boyutu ayrı, bir de bunun yönetememezlik boyutu var. Yani bu Atatürk Meydanı'ndaki dün akşam da oradaydık. Kafede çay 20 lira. Orası özel işletme. İçme kardeşim, fiyat listesini koymuş. Eyvallah. Ama siz belediyenin sınırları içinde, benim orası ya, bizim hepimizin. Neyse şeye dönelim fiyata. Kahveciler Odası'nın ve Tekirdağ Esnaf Sanatkarlar Birliği tarafından onaylanan listede çay 7 lira. Tabii orada da 3'e ayırmışlar. Kahvehanede 7 lira, çay ocağında 6 lira, çay bahçesinde 10 lira. Yani devletin diyeyim artık sonuçta Kahveciler Odası'nın resmi fiyat tarifesi 6 Temmuz tarihi itibariyle, yani bundan yaklaşık işte 50 gün önce güncel bir fiyatı söylüyorum. Çay bahçesinde 10 lira. Ama belediyenin sınırları içinde her ne kadar adı özel de olsa bir çay işletmesindeki çay bahçesindeki çayın fiyatı %80 kazık.
Yönetememezliğin sonucu 18 lira. Bu çok basit bir benzetme. Artık geri kalanını size bırakıyorum. Onun haricinde de bir de Çorlu Belediyesi'ne hem internet sitesine girdim hem de Çorlu Belediyesi'ne dün akşam ilgili arkadaşlarla görüştüm. Çorlu Belediyesi'nin Atatürk Meydanı'nda kafesi var, Park Kafe. Çay 6 lira. Küçük çay, aynı çay. Bak Çorlu Belediyesi de tabii o da Cumhuriyet Halk Partili, o da belediye. Kendisi işletiyor, 6 lira. Hemen karşısında kafede çay 20 lira. Aynı bardakta, aynı şeker, aynı ebatta olabilir. Orası özel işletme, kirası var, işletmesi var. Atatürk Meydanı'nda işte elektriği var, kliması var, hizmeti var. Çayın yanında başka bir şey var. 20 bir şey diyemem. Havalanında 30 lira. Ya bir şey diyemem. Bana ne? Ama belediyenin sorumluluğundaki bir parkta özel işletmeye verdik. Burada çay 18 lira. Ya arkadaşım kafayı mı yediniz? Siz bu şartnameyi yaparken içine bir madde koymadınız mı? Bunun fiyat kontrolü nasıl olacak? Ben burayı örnek veriyorum aylığı 20 bin liraya, 30 bin liraya, 50 bin liraya verdim. Adam onu da oradan çıkartmak için iki katı 100 bin lira aylık kazanıyor. Aradaki para ne oluyor? Yani böyle maalesef yönetememezlik, iş bilmezliğin sonucuna varıyoruz. Ve burada olması gerekeni de söyleyeyim. Yani az çok bu işin içinde birazcık emek sarf etmiş, geçmişte bu işleri yapmış birisi olaraktan da buradan bu fikri, aklı ne olması gerekir? O kamuya ait, belediyelere ait parkların içindeki ihaleye çıkıyorsanız oraya bir şartname koyarsınız. Buradaki fiyatlar ilgili odanın, ki o Tekirdağ'dır ya da Çorlu'dur hangi belediye ise, oda fiyatlarını aşamaz dersiniz, olay olur biter. Bu maddeyi koymuş olsaydınız bugün buradaki çay en fazla 10 lira olacaktı. Neden? Çünkü Çorlu Kahveciler Odası'nın ya da Tekirdağ Esnaf işte Sanatkarlar Odalar Birliği'nin, ki Sayın Sami Kayın var başında yönetiminde, onun fiyat onaylamış olduğu liste çay bahçeleri 10 lira, kahvehaneler 7 lira, çay ocağı dediğimiz bu işte apartmanların girişinde, merdiven altlarında böyle küçük çay ocakları var, hizmet veriyorlar. Orada da 6 lira. Yani böyle bir tarife koymuş olsaydı Cumhuriyet Halk Partili Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'nin yönetenleri bu fiyatlar buralara vurmazdı. Bu park dediğim gibi alt gelir grubunda gariban vatandaşın artık o da çok zor gidemiyor. Çünkü neden? Otobüs fiyat, yani halk otobüsü bileti de arttı. Yakıt zaten oraya gitmeye değmiyor. Biz de işte tesadüfen oraya keyfi için gitmedik. Bir iş için oradan geçiyorduk. Bir bakalım dedik ve haber ayağımıza geldi. Buradan yapılması gereken Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi derhal ya bu bilmiyorum nasıl sözleşmeyi feshedip ya da buraya bir fiyat ayarlaması yapması gerekiyor. Bu bizim gördüğümüz, belki de buna benzer diğer işletmelerde de aynı durum var. Yani başıboşluk, kontrolsüzlük, iş bilememezlik, beceriksizlik, adına ne koyarsanız koyun, vatandaşın mağdur edilmesine yönelik. Hani işte bunun işletmecisi yandaştır, CHP'lidir, odur budur, oralarına çok girmiyorum. Maalesef o her yerde böyle. Bunun önüne de bir türlü geçilemiyor. Siyasetle uğraşanlar şahsi menfaatleri için zaten bu işi yapıyorlar. Siyasete de birazcık girip azıcık bir yerlere geldim mi ister istemez bu döngü böyle devam ediyor. Bunu bugün sizle paylaşmak istedim. Yani nasıl 18 lira oluyor? Neden bu 10 lira olmuyor? Maalesef Cumhuriyet Halk Partili Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi sürekli böyle baltayı taşa vuruyor. Hani biz daha işte kapalı spor salonu yok, otogar yok, altyapı yok, su akmıyor. Oraları da geçtik. Ha şu olabilir. Evet, özel işletme ya biz burayı da aylık işte 100 bin lira kiraya verdik. Tamam. Burası çok lüks bir yer. Neresi mesela, örnek veriyorum, Marmara Denizi kenarında çok bir belediyenin çok lüks bir restorantı vardır. Dersin ki kardeşim sen de oraya gitme, belediye buradan para kazanıyor. Bu kazandığı parayı da sosyal belediyecilik anlayışıyla gariban vatandaşa işte sosyal yardım yapıyor. Ne bileyim bütçesini arttırıyor. Bak tamam eyvallah. Ya burası bir daha haritayı değiştireyim. Burası Çorlu'nun İstanbul çıkışında askeri tesislerin yanında öyle herhangi bir meydan değil, herhangi bir deniz kenarı değil, herhangi bir boğaz kenarı değil. Bir dönemin çöplüğüydü. Şimdi tamam güzel bir şey yapıldı ve gelir seviyesi en düşük durumdaki vatandaşların işlerinde bir de benim onların. Bizim gidip hava aldığımız, soluk aldığımız bir yerde oturup bir bardak çay içeceksin 18 lira. Kardeşim hasta mısınız ya? Ve buna da birileri diyor ki ya orası özel işletme, orayı karıştırma. Ya siz iki defa hastasınız o zaman. Daha size ne diyeyim ben ya? Hiç olmazsa sessiz kalın. İşte bak ilgili daire müdürü aradı, ilgilenecek. Belki bundan sonraki ihaleye de bu az önce belirttiğim maddeyi koyacaklar. Diyecekler ki buradaki fiyatlar odaların açıklamış olduğu resmi tarifeyi aşamaz. Tek şey bu ya. Bu çünkü sosyal belediyecilik, sosyal devlet, belediye hepimizin yeri burası. Sayın Kadir Albayrak'ın babasının yeri değil ki, özel işletme değil ki. Ha özel işletme olur. Dediğim gibi Atatürk Meydanı, ne bileyim Süleymanpaşa'daki özel bir otelin alt katındaki restoran, kafedeki fiyatları zaten Serbest piyasa ekonomisi belirler. Ona bizim söyleyecek hiçbir şeyimiz yok. Ha diyeceksin ya, diyorlar ki ya kardeşim işte ekonomi şöyle, sen takıldığın yere bak. Ya sonuçta burada bir yönetememezlik, bir beceriksizlik var. Onun altını çizeyim. Aslında bugünkü konumuz ve bugünkü video tamamen buna aitti ama sabahtan beri sosyal medyada şöyle bir bakıyorum. Büyükşehir ne yapmış, siyasiler ne yapmış, milletvekillerimiz ne yapmış yerelde Tekirdağ'da. Dün Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi Kumbağ'da 1 Eylül tabii balık sezonu hem adli yılın açılışı 1 Eylül artık nasıl söyleyeyim bir dönüm noktası ülkemizde. Dün de Kumbağ'da bir balık sezonu açılışıyla ilgili paylaşım yapmış Büyükşehir Belediyesi. İşte fotoğraflar var. Şöyle azıcık fotoğrafları size yansıtayım. Yeni balık avı sezonu bereketli olsun demiş Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım. Sahne kurmuşlar Kumbağ'da. Bu fotoğrafların altına bir yorum yapmış bir vatandaş, bir takipçi. Ya demiş başkanım burada hiç balıkçı yok. Yani hep siyasiler var. Şöyle fotoğrafa bir baktım. Sayın Kadir Albayrak, eşi hanımefendi, işte Cumhuriyet Halk Partili milletvekilleri, işte Büyükşehir'in daire müdürleri, Büyükşehir'in diğer müdürleri, Büyükşehir'in personeli, CHP'liler, chp İl Başkanı, chp Süleymanpaşa Başkanı, CHP'nin diğer başkanları. <laughs> Yani balık sezonunun açılışını yapıyorsunuz, balıkçı yok. Ya memlekette balık yok zaten. Neyin açılışını yapıyorsunuz ki? Marmara'da balık mı var? Hepsi çiftliklerde yetişiyoruz. Kafesin içinde yetişiyor. Ha balık var, biz deriz. Bizler sazan biz deriz. Sazan dönemi açıldı. Maalesef <laughs> ben oraya yorumluyorum. Yani vatandaş sazan. Bak işte Sayın İlhami Özcan Aygün, eşi, Sayın Başkanımın eşi. Arka taraftaki fotoğraflara doğru baktın mı? Ya hiç olmazsa iki tane balıkçı olmaz mı burada ya? Balık kıyafeti hani var ya onların meşhur klasik sarı yağmurlukları. Ben anlamadım. Bir de bir tekneden de bir havai fişek, böyle fotoğrafların hepsi <laughs> balık avı sezonu açıyorsunuz, balıkçı yok ya törende. <laughs> İlginç bir şekilde. İşte konuşmacılar yine aynı şekilde milletvekilleri, Cumhuriyet Halk Partililer, belediye Cumhuriyet Halk Partili, böyle bir de işte küçük bir şarkı. Ha güzel bir şey var. Bandoyu da ulusal medyada kent orkestrası mı yazmışlar? Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'nin efsane bandosu Kent Orkestrası. Ha işte bak burada fotoğrafı görüyorsunuz. Bir tane teknede de bir havai fişek patlatmış. Büyük ihtimalle Cumhuriyet Halk Partili Gençlik Kollarından bir kardeşim. İşte yeni kurulan ve dün 30 Ağustos'ta ilk konserini meşhur Süleymanpaşa'da veren, daha Tekirdağ'ın diğer ilçelerinin yolunu bilmeyen meşhur bandomuzda kent orkestrası olmuş. <laughs> Nasıl oluyorsa yani onu da bilmiyorum. <laughs> O da böyle balık sezonunda yani bizim gibi sazanlara böyle bir konser vermiş orada anladığım kadarıyla. Ne diyelim, balık avı sezonu açılış töreni hayırlı uğurlu olsun. Her ne kadar balık yok, balıkçı yok memlekette. <laughs> Ama bunun Evet, pardon. Yanlış bir şeye bastık tuşa. Balık yok, balıkçı yok, sade töreni var. Büyükşehir Belediye'mizin geleneksel olarak düzenlediği her sene 1 Eylül'de. Ha bak ne var biliyor musunuz? İşte bu sahneyi kuranlar var, buradan ekmek yiyenler var. Siyasetçiler siyasi konuşmasını yapıyor. Balıklar sezon işte bizim gibi sazanlar da zannediyor ki ya Marmara'da çok balık var, işte balıkçı var. Yok arkadaşım, hepsi kafeste yetişiyor. Böyle koylarda demir kafesler var. Kafeslerin içinde yemliyorlar. Yemin de büyük çoğunluğu aynı tavuklarda olduğu gibi maalesef balıklar da ne denir ona? Kimyasal karışımlarla çabuk büyüsün, çabuk şişsin. Hemen o işte ne bileyim ben lüferinden tut diğer balıklar hani o soframıza geliyor ya, bunların hepsi bu balık çiftliklerinde yetişiyor artık. Bir de yurt dışından geliyor. Ha, onu da söyleyeyim. Biliyorsunuz Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi Balık Hali açılışı yaptı. Açılış töreninde bile nerede, Finlandiya'dan mı kuzey ülkelerinden <laughs> kolinin üzerinde etiketi vardı. Yurt dışından gelen balıklar da maalesef balık halinde satışa sunuluyor. Neden? Marmara'yı mahvettik yani bitti. Belediyeler de hatalı, hükümet de hatalı, işte müsilajdı. Deniz suyu ısındı zaten, onu bırak yani 2 derece, 3 derece yıllık ortalaması Marmara Denizi'nin ısındığı için balık zaten durmuyor. Duranı da zaten kimi zıpkıncı, kimi oltacı, kimi balıkçı. Ya zaten örnek veriyorum 1 milyon balık varsa en az 500 bin tane balıkçı var. Yani amatörü profesyoneli. Kurudu, hepsi kurudu. Ne sezonu bekliyorlar, ne şeyi bekliyorlar. Zıpkını kapan yazın gidiyor koy şeye ne bileyim balık avlamaya. Amatör balıkçılar, meşhur bu balıkçılar derken zaten balık yok. Hadi çok uzatmayayım. Bir de diğer bir konu daha var, hemen onu da belirteyim. Tabii yerelde gene Ergene Belediyesi'nde valla bakmadım tarihine ama herhalde 2 ay kadar oldu, 2-2,5 ay önce Ergene Belediyesi'nde zabıta memurlarının rüşvet operasyonu vardı. Onunla ilgili tutuklamalar olmuştu. O arkadaşlarımızın serbest bırakıldılar. Aslında mesela adli tatil yeni başladı. Adli yıl yeni başladı. Nasıl diyeyim, işte bir yargılamaların devam etmesi, işte soruşturmanın devam etmesi bekleniyordu. Ev hapsine geçtiler. Buradan çıkan sonuç benim anladığım kadarıyla herhalde kayda değer bir suç yok. Kayda değer bir suç olsaydı hemen böyle, ya da cezaevleri çok dolu. Yani iki tane sonuç çıkıyor. Oradaki zabıta personelin işte çeşitli ne diyeyim ona, iş yerlerinden mühür bozmayla ilgili işte rüşvet aldıkları iddiası vardı. Herhalde altı boş çıktı ya da daha fazla ne delili toplayacaksın ki zaten. Delil karartmayla ilgili herhangi bir sıkıntı olmadığından dolayı ev hapsine alınmışlar. Aldığım bilgilere göre de birazcık işin içinde iftira olma ihtimali de yüksek. Takip ediyoruz ama sonuç itibariyle Ergene Belediyesi'ndeki zabıta operasyonunda yeni gelişme, tutuklu olan ne diyelim bu arkadaşlarımız ki birçoğunu tanıyorum ben, dışarı salıverildi. Ev hapsi de devam edecek yargılamaları. Benim tahminim bu işin tabii çıkarsa daha üst noktalara tırmanması gerekiyor. Aşağıda o zaman da söylemiştim, bir zabıtanın, hani ben de küçük çaplı bir emekli devlet memuruyum, yapabileceği işler değil bazı şeylere de, yani zabıta en fazla bir gofret yer, bir öğlen yemeği yer ya. Oradaki iddialarla görevlilerin makamı tam uyuşmuyor. O iddialar daha büyük yerlerden ancak sonuç alınır. Neyse, çok uzatmayayım. Böyle bir gelişme var. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. YouTube'daydık. Canlı yayınımızı YouTube'da yapıyoruz. Daha sonra montajlayıp Facebook'a da bu yayını yükleyeceğim. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.